Arkadaşlar selamlar, yeni bir csgo-skins videoma hoş geldiniz. Eğer FBB kodumu kullanmadıysanız buradan kullanıp bedava 50 cent bakiyenizi alabilirsiniz. Bakiye yüklerken de yine FBB kodum sizlere %10 bonus veriyor. 10 dolarınız 11 dolar, 100 dolarınız 110 dolar olarak siteye yansıyor ve 20.000 etkinlik puanı kazanıyorsunuz. CS envanterinizde item yatırmak istiyorsanız burayı seçiyorsunuz. Kripto ile yatırmak için burayı, kredi kartıyla da burayı. FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Bir de çıtırından bıçaklı mıçaklı çekilişler başlattım size. Şurada görüyorsunuz 4 tane item çekilişimiz var. Bunlara katılım sayısı şu anda 1. Bu videodan sonra katılan kişiler zaten artacaktır. Mesela bu arkadaş katıldı ve çekiliş bitti beyler. Bu çekilişler her an bitebiliyor. O yüzden bir an önce katılmayı unutmayın. Hadi gelin kasa açarak katlamaya başlayalım. Bedava kasamı açtığım için şu anda açamıyorum. O yüzden şöyle 10-15 dolar civarında kasalar açıp katlamayı deneyeceğiz. Ruthless kasasından hemen şöyle hızlı bir şekilde açalım. Aslında ben bunları Jester modunda açmak istiyorum ya. Çok güzel bıçaklar var içerisinde. O zaman ne kadar? 3 tanesi 660 dolar. En azından bir şans verebiliriz diye düşündüm. Şöyle bir denedik. Bakalım, işte bu kadar. Bıçak çıkardık ama katlayamadık galiba. Aynen. Yine de zarardayız. Beyler, Jester modunda kasa açıyorsanız dikkat etmeniz gereken bir şey var. Onu söyleyeceğim şimdi size. Mesela ne kadar? 223 dolar. Bir deneyelim abi. Bir tane şundan çıkartana kadar denemek istiyorum aslında ya. Gelir mi acaba erken? Hızlı hızlı açacağım. Harbi hızlı hızlı açacağım. Lütfen erken gelsin. Neyse beyler, biz denemeyelim en iyisi. Şöyle envanterdeki itemlerimizi satalım. Jester modunda bir kasa açacaksanız tekrar söylüyorum. Az item olması lazım o kasada. Aksi takdirde beyler çok bölünüyor. Mesela bu kasanın Jester'ı çok pahalıdır. 3000 dolar abi, kafayı mı yediniz siz? Daha da inelim. 30 dolarlık bir kasa gördüm ama içerisinde çok fazla item var. Gerçi pahalı item de var. Ne kadar? 800. Oğlum çok pahalı lan. Vaporwave kasası ne kadar abi? 811 dolar. Bir tane açmayı hak ediyor mu diye bakıyorum. Hak etmiyor çünkü yani sadece bu 3 sıra katlatıyor. Geri kalan belki bu da katlatıyordur da zarar yani. Ama yine de bir tane açasım geldi ya beyler. Hadi sizin için açayım lan. Buradan kelebek çıkardığımız senaryoda Vice de olur lan. En pahalı ikinci itemi çıkardık beyler. Kasanın içerisindeki en pahalı ikinci item bile 500 dolar kar ettiriyor. Ulan yanlışlıkla açtım. Yanlışlıkla açtım, yemin ederim size beyler. Ah be. Keşke bu gelseydi, Imperial Plate. Az önceki karımız bir anda zarara dönüşmüş oldu. Yaptığımız bir hata yüzünden. Şöyle bakıyorum abi. Radiation Case var. Of, içeriği çok güzel bu kasanın ya. Bir tane de bundan açacağız tabii ki de. Yani şu ilk 3 sıra çok güzel. Ulan Howl zannettim ya. Bu kadar paraya gerçekten 55 dolar mı aldık? Vallahi çok üzüldüm. Yani ne açabiliriz başka bakıyorum. Sticker kasaları varmış lan aslında. All Star. Hadi beyler gelin şundan bir yapıştıralım ya. Tabii ki Jester modda açamayız. Çok çok pahalı. 28 dolar. Yani şansını arttırabiliriz. Şöyle 60 dolar verelim abi, bakalım hangi stickerlardan çıkartabileceğiz. Her bir açılım 60 dolar. Bize 10 dolar 10 dolar geliyor. 60 dolar geldi. Verdiğimizi alabildik. Karımız bile olmadı. Neyse.
Bu kasadan ilk kez 3 <laughs> dolar katlayabildik. Yine pahalı hiçbir item alamadık. Artık bu kasayı da bırakacağım gibi duruyor yani. Harbi katlatmadı. Hiç beklediğim gibi olmadı ya. Bu kasayı da sevmedim abi. Holding Down Case diye bir sticker kasası varmış. Biraz da bununla denemek istiyorum şansımı. Boost modu seçtik. İtemlerin şansını da arttırdık. Hızlı hızlı açalım abi. 24 dolar verdik. 11 dolar aldık. Bu arada çok güzel ha. Oğlum bu ne kadar iyiymiş. Bundan alınır beyler. Aklımızda bulunsun. 20 dolar geldi. Devam. 29 dolar. Hadi oğlum 16. Devam. 19. Zınk. 16. 13. Hadi. Adam gibi bir şey gelebilir mi artık ya? Var ya şu 1000 dolarlık sticker'ı katlasam o kadar mutlu olurum ki. Ama maalesef çok zor beyler. O kadar zor ki %1'in onda biri, öyle söyleyeyim yani. 1000 tane açtığınızda bir tane çıkıyormuş. Öyle bir şans var şu anda. Yani bakiyemizi harcıyoruz, boşa gidiyor şu anda. O yüzden ben bu sticker kasalarından vazgeçtim. En iyisi abi gidelim AWP kasası açalım. Bakın AWP kasası 4 dolar. İçinde sitedeki CS'deki bütün AWP'lerden var. Her birinin şansını arttırıp hızlı hızlı açacağım. Şimdi 24 dolar verdik. 18 dolar aldık. 39 dolar aldık. Çok tatlı. 8 dolar geldi. Ne geldi? 9 dolar geldi. Yani yine güzel katlayamadık ya. Bu kasaları beyler aslında Jester modda açmak lazım ama hani çok pahalı oluyor. Şöyle bir deneyeceğim lan. Belki buradan AWP Fade katlarız. Katladık mı? Başını katladık tabii ki de. Green Energy Factory ise çok para eder. 378. Yani 410 vermiştik. Katlayamadık. Yapacak bir şey yok. Bir de arkadaşlar bu sitede her kasa savaşı yaptığınızda kasa savaşı puanı birikiyor. Bu kasa savaşı puanıyla da bedava item çekebiliyorsunuz. Şimdi bu arkadaş benim sevdiğim bir AWP kasasını koymuş. Oy. Koyduk beyler. Lan geri zekalı herif underdog açtığı için kaybettim ya. Normal mod açtığını zannetmiştim. Şu 112 dolarlığa da bir katılalım. İçinde 7 tane kasa varmış. Bakalım. AWP Medusa var ama yani normal modda açtığı için kasa savaşını çıkma şansı yoktur diye düşünüyorum. Şimdi ilk kasadan o katladı, ben battım. İkinci kasadan ikimiz de battık. Yani 112 dolara ne alabiliriz diye düşünüyorum. Pahalı bir şey çıkarmamız zor olacak. Hadi. Zınk. Yani şu renkleri görmek istemiyorum ya. Gerçekten farklı renk istiyorum abi. Bak kırmızı ama bu değil mesela. 7 dolara 20 dolar. Hadi lan. Abi Black Knight bu kasa savaşını her türlü kaybettim ama beyler kazanmışım lan. Adam underdog kurmuş. Adamın çıkardığı bütün itemler bana geliyor şu anda. Underdog kurduğunu görmemiştim. Yine de şansımıza kazandık. Yani 500 dolar bakiyemiz kaldı. Ne yapsak ne yapsak diye düşünüyorum. Pahalı tek bir kasa koyan olsa katılacağım. Ama herkes çok fazla kasa koyduğu için katılmak istemiyorum beyler. Tekrar hatırlatıyorum. CSGO Skins'teki kodum FBB. Bıçak çekilişlerime olacak yakın zamanda. Onlara da katılabilirsiniz. Marketten gelip puanlarınızı da harcamayı unutmayın. Mesela 15.000 puan verip bunu çektim ya ben.
Gördüğünüz gibi 13 dolarlık bir item. Al dediğim anda da site CS envanterime gönderiyor. FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.